Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta dereceli oynayacağım. Şu anki rankım gümüş 1 ve oynayışım da ona göre olacak. Umarım izlerken zevk alırsınız. Hazırsanız başlayalım. Deadlock'umuz AFK. B var.
Gizlice bakmak yok.
Okey.
Yardım edin.
Ne yapıyordu?
Dolduruyorum. Dikkat! Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben kaçar. Gençleştim resmen.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Biri gitti. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
A kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Kanka. Kanka Ghost sesini bana atsana ya Phoenix.
Tamam. Sıkıntı yok.
B boş. A'dalar.
Burası.
Kanka niye duvar koyuyorsun? Jett 97.
Spike A'da düştü.
Arada Jett.
Yakala.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Evet.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Hadi hadi hadi.
Param bitti. Ne yapacağım? Şöyle yapsam çekebiliyorum da. Çekeyim.
Burası. İyi misin? Gençleştim resmen. Yakala. Sesleri salıyorum.
Bir düşman kaldı.
Orospu evladı ya.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Aldık sakin.
B boş.
Nice.
Sesleri salıyorum.
Reyna benim sağımda.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Tertemiz. Ortada.
Bu kadar işte.
Efendim. Zırh alsam mı acaba? Alayım ya. Riske atmaya gerek yok.
Ne diyor biliyor musunuz? Bu maçı kazanacağımızı söylüyor.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Sis atıyorum. Çekilin yolumdan. Burası.
Mid var. Ya Sage.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Benden kurtuluş yok.
Spike B'de düştü.
Nerede bu? Çok da gitmeyelim bence. Ha, oradaymış. Nice.
Arkadaş.
Aa, yeni Vandal.
Hadi başlayalım artık.
Bu seti beğendim gibi ama renk seçeneklerini pek beğenemedim. Böyle renklerine çok uğraşılmamış gibime geldi. Ama güzel mi? Güzel.
Gizlice bakmak yok.
Spike ortada düştü.
Gençleştim resmen.
Ay çok taradım. 120 Reyna can çekti ama.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sıradaki.
Yani çok göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Arkası gelmez umarım.
Arkalayabilir, dikkat et göt.
Son 30 saniye.
Helal. Phantom oynayalım. Deadlock hiç site'ları kurulmuyor.
A'dalar.
Aldılar mı?
Bariyer yerleştirildi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Gizlice
Geliyor, tut.
Spike yerleştirildi.
Alex burada.
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum. Öten aleti durdurdum.
Nerede bu? Uçtu mu acaba oyundan? Yok.
Pardon kula, pardon pardon pardon, koruyorum seni.
Dolduruyorum. İndi.
Sıkıntı yok.
Ben kaçar. Birini bulduk.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Helal.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz.
Nice. 13-0 yapar mıyız acaba?
Nasıl kimse yok?
Gizlice bakmak yok.
Ağzına attı adamın resmen.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Nerede bunlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
80. Evet, önünde. Helal.
Gözlere dikkat. Yakar.
O 2 OP. Peki. Sage'in AFK kalması çok kötü ya. Gerçekten karşı takım için en azından yani kötü.
Basit. Gizlice bakmak yok. Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 veto. Sağda.
Bir düşman kaldı.
O da AFK büyük ihtimalle.
Spike A'da düştü.
Evet.
Tek tabanca.
Biliyor musunuz?
Neden?
Kazanmalıyız.
<laughs>
Taktik bu.
Oğlum F5 verseydik lan. Çaresiz başım. Kimse yok.
Sesleri salıyorum.
Aa, korktum.
Yapma açılmıyor. Ay! Korktum arkadaşlar.
80 jet. Ah.
Av başladı.
Ah be, 13'e 0 olmayacak galiba. Arkadaşlar.
Siktir save'le boş ver. Gerek yok.
Hadi eyvallah. Ultim hazır. 3'te 3.
Bizim Phoenix bayağı iyi oynuyor.
Ananı sikeyim.
Sis atıyorum. Spike burada.
Hadi biraz hareket.
Smoke'da. Neymiş?
Spike A'da düştü.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Düz 20.
Evet.
İşten kaçar.
Clove ölmedi bir türlü ya.
Bıçaklara da dikkat.
104 vurdum, bir türlü ölmedi orada.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Dıkşın dıkşın.
Kaçış yok. Spike taşıyıcı düştü. Spike ortada düştü.
Birini vur.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Kaldı.
<laughs> Ghost alabilir. Aldım.
Sesleri salıyorum.
A atıyorum.
B'de biri var. Hop yukarı.
Gençleştim resmen.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Yakar.
Dolduruyorum.
Şok ver.
B'de düşman var.
Gözlere dikkat.
Hareket Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Oo. 38 kp aldık. Çok iyi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.